Mein Name ist Jennifer Schaefer, ich bin 21 Jahre alt, komme aus Dreikirchen, das liegt im Westerwald und wurde zur Miss Rheinland-Pfalz gewählt. Zurzeit studiere ich in Frankfurt Kulturanthropologie und europäische Ethnologie im Hauptfach und im Nebenfach Psychoanalyse.
Jennifer Schaefer, Miss Rheinland-Pfalz, herzlichen Glückwunsch.
Merhaba, ben Şebnem Schaefer. Yarışmaya Almanya'dan katılıyorum. Lise öğrencisiyim ve hayatta en sevdiğim şey dans etmek.
Şebnem Schaefer.
En kolay ve en çok kazandıran bilgi yarışması olan Size Milyarlar Sunuyoruz'dan herkese merhaba. Ben Şebnem Schaefer.
Bu gece sizlerle birlikte olacağız.
Bu gece çok farklı olacak. Herkes kendinden bir şey bulacak.
Merhaba sayın seyirciler, Stil programına hoş geldiniz. Herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe von Stil, Ihrem Lifestyle-Magazin auf Rhein-Main TV.
Ja, auf jeden Fall. Also ich liebe orientalische Partys.
Hallo liebe Zuschauer, herzlich willkommen und merhaba zu einer neuen Ausgabe von Stil, Ihrem Lifestyle-Magazin auf Rhein-Main TV.
TV8 ekranlarının yeni programı Oto Show'a hoş geldiniz.
Bilmez abi, ne o öyle alev alev?
Yok Aman efendim, merhabalar, merhabalar.
Umarım bunu karşılık beklemeden yapıyorsundur.
Vallahi çok fazla bir şey değil. Azıcık şefkat.
Nilhan'ın rahatsızlık var mı acaba? Ne oldu? Sen ne biçim bir kızsın ya?
Nasıl oldun bakalım?
Sen bu soruyu sorma bence. Hı? Aa, aa, aa. Bütün camları çıkardığına eminsin değil mi sen?
Vallahi görebildiğim hepsini temizledim.